Kıymetli başkanlarım, aslında 2 aydır olağanüstü bir süreç adanmışlar topluluğuyla Ankara'da amatör bir organizasyonun sonucuna geldik. Aslında birinci günün finaline geldik. Yoğun çalışmalardan sonra şahit olduğumuz fotoğraf şu aşağıda. Eko İklim Zirvesi'nin doğanın ve doğa severlerin feryadını Umut Senfonisi'ne dönüştürdüğü bir gün yaşadık. 50 binden fazla katılım oldu bugün. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ulusumuza, insanlığa ve gelecek nesillere armağan olsun. Aylar süren yoğun çalışmadan sonra Ankara dur dediğinde tarih yeniden yazılır. Bundan 100 yıl önce Sakarya Meydan Muharebesi'nde Ankara 278 yıllık geri gelişe dur demişti. Ankara başlangıçlar kentidir biliyorsunuz. Her dönem yeniden doğuşun kentidir. Çevre ve iklim farkındalığında da yeniden doğuşun, itirazın kenti oldu, öncü oldu. Bugün her birlikte iklim değişikliğiyle mücadelede müthiş bir irade koyduk. Dünyanın ilk iklim değişikliği fuarı için Ankara'da buluştuk. 200'den fazla iyi örnek bu toprakların gelecek nesillere dün nasılsa yarın da öyle kalsın müjdesini verdi. Üçüncü nesilden gençler gurur duydu. 101 ayrı etkinlikle 12 ayrı salonda aynı anda 365 kişi konuşma yaptı kıymetli Fatma Başkanım. Burada bir rekor kırıldı. Dolayısıyla Ankara'nın 6 milyonun tek yürek olduğu bir süreçte kıymetli belediye başkanlarımızın lütfedip buraya gelmesi bizler açısından bir onurdur ama evlerine geldiler. Çünkü Ankara 84 milyonun ikametgahıdır. Burası Fatma Başkan'ın da evidir. Dolayısıyla Ankara ikametgahtır. Evinize hoş geldiniz. Katılımcılığın, bereketin, huzurun kenti burası. Lütfettiniz, şeref verdiniz.